YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün uzun süre bayatlamayan tuzlu kurabiyeler hazırlayacağım. Hamuru biraz farklı. İçerisinde ılık su var. Süt, yoğurt, yumurta yok. Sadece yumurta sarısını üzerinde kullanacağım. Hemen tarifin yapılışıyla başlıyorum. Burada 250 gram yumuşamış tereyağı var. Bayağı krema kıvamında. 250 gram tereyağının üzerine 3 yemek kaşığı toz şeker, 2 tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı sirke, üzüm ya da elma sirkesi olabilir. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı da ılık su. Bunları önce karıştıralım. Son 3 malzemem kabartma tozu, mahlep ve un. Unu kontrollü ekleyelim. Yarım paket kabartma tozu. 1 tatlı kaşığı da mahlep. Mahlep tuzlu kurabiyelerin bence vazgeçilmez malzemesi. Çok yakışıyor. Koyarsanız kurabiyeleriniz çok daha lezzetli olur ama elinizde yoksa mahlepsiz de yapabilirsiniz. Toplam 4,5 bardak un aldım. 4,5-5 bardak kadar bu tarif alıyor. Yumuşak, ele yapışmayan kıvamda bir hamur yoğurdum. Şimdi küçük parçalar kopartıp yuvarlıyorum. Hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar koparttım. Daha sonra böyle uzun açalım. Hamurları uzun yaptıktan sonra böyle katlayıp kendi etrafında çevirelim.
İlk tepsiyi fırına göndermeden önce üzerine yumurta sarısı sürüyorum. Fırçayla güzelce çırptım. Fırını önceden 175 derecede ısıtalım. Sıcak fırında kurabiyelerimizi pişirelim. İlk tepsiyi fırından çıkarttım. Onların üzeri sadeliydi. Şimdi ikinci tepsiyi fırına göndereceğim. Yumurta sarısı sürdükten sonra üstlerine biraz da susam ekliyorum. Kurabiyelerin altı üstü güzelce kızardığı zaman fırından alabilirsiniz. Bu ikinci pişirdiğim susamlı kurabiyeler. Bunlar da üzeri sadece yumurta sarısı olanlar. Kurabiye seviyorsanız, tuzlu kurabiyeleri seviyorsanız mutlaka denemenizi tavsiye ederim. İnanılmaz bir lezzeti var. Ben bu tarifi Instagram'da ve YouTube'da birçoğunuz tanıyorsunuzdur. Kakuleli Mutfak sayfasından almıştım. Daha doğrusu misafirliğe gittiğimizde bize bu kurabiyeden yapmıştı. Ben tadını çok beğenmiştim. Bugün sizler için de videoya çekmek istedim. Uzun süre bayatlamıyor. Tariften çok da fazla miktarda çıkıyor. Bunu haşhaşlı yapabilirsiniz. İçine fındık ekleyebilirsiniz. Tuzlu fındıklı kurabiyeler de çok lezzetli oluyor. Ben bugün sadece bir kısmına susam ekledim. Tarifle ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Çok kolay bir tarif. Hamur da çok kolay şekil alıyor. Ben bu şekilde yaptım ama istediğiniz farklı şekillerde bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Yapan herkese şimdiden afiyet olsun. Bugünlük de videomun sonuna geldim. Yeni ve farklı tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.